Herkese merhaba. Bugünkü analizimizde Türkiye'nin gündemini epeydir meşgul eden o büyük vergi paketini, yani torba yasayı mercek altına alıyoruz. Peki hükümetin bir reform olarak sunduğu bu yasa uzmanlara göre neden kaçırılmış dev bir fırsat olabilir? Gelin hep birlikte bu sorunun yanıtını arayalım. Haydi, tam da ekrandaki bu kritik soruyla başlayalım. Bu yeni vergi düzenlemesi, Türkiye ekonomisinin yıllardır ihtiyaç duyduğu o köklü, o yapısal reform mu gerçekten? Bunu anlayabilmek için önce işin başına, yani bu yasanın hangi büyük umutlarla yola çıktığına bir bakmamız lazım. Evet, ilk durağımız beklentiler. Bu teklif masaya geldiğinde ne gibi iddialı hedefler ortaya konmuştu? Yasa teklifi meclise sunulduğunda resmi olarak iki büyük hedefi vardı. Birincisi vergi adaletini sağlamak. İkincisi de ekonomimizin kanayan yarası olan kayıt dışılıkla mücadele etmek. E tabi bunlar kağıt üzerinde baktığınızda herkesin alkışlayacağı son derece önemli hedefler. Ama işte eleştiriler de tam bu noktada başlıyor. Yeminli Mali Müşavir Yaşar Çatalkaya gibi uzmanlar diyor ki, haftalarca tartışıldı, konuşuldu ama ortaya çıkan metin o büyük hedeflere ulaşacak kapsamlı bir reform paketinden çok uzak. Peki ama neden? Neden bu kadar büyük bir beklenti hayal kırıklığına dönüştü? Şimdi analizin işaret ettiği ilk ve belki de en can alıcı eksikliğe odaklanalım. Ekonomik olarak bu kadar zordayken işletmelerin borçlarına neden bir çözüm getirilmedi? Çünkü sahadaki durum oldukça net. Yüksek faiz oranları ve baskılanan döviz kuru şirketleri adeta bir mengene gibi sıkıştırıyor ve ciddi bir nakit krizine yol açıyor. Özellikle de ülkenin üretim ve ihracat yükünü omuzlayan sanayiciler bu durumdan fena halde etkileniyor. Hal böyle olunca da vergi ve S G K borçlarını ödemek neredeyse imkansız hale geliyor. Bakın burası çok önemli. İş dünyasının istediği şey aslında bir vergi affı, yani borçların silinmesi falan değil. Zaten bu borcunu zamanında ödeyen dürüst mükellefe büyük haksızlık olurdu. Asıl ihtiyaç duyulan şey onlara bir can suyu olacak, nefes aldıracak ve borçlarını makul bir takvimde ödemelerini sağlayacak akılcı bir yapılandırma planıydı. Ve analizdeki bu alıntı durumun ironisini o kadar güzel özetliyor ki, devlet borcunu ödeyemeyen işletmeyi daha da sıkıştırarak kısa vadede bir tahsilat yapmaya çalışıyor belki ama aslında kendi bindiği dalı kesiyor. Çünkü o işletmeler teker teker kapanırsa orta ve uzun vadede ne K D V ödeyecek birileri kalır ne de gelir vergisi. Peki gelelim bir diğer karmaşık ama bir o kadar da önemli konuya, enflasyon muhasebesi ya da diğer adıyla enflasyon düzeltmesi. Bu teknik terimin arkasında yatan istenmeyen sonuçlar nelermiş bir bakalım. Nedir bu enflasyon muhasebesi? Çok basitçe, yüksek enflasyon nedeniyle şirketlerin bilançolarındaki varlıklarının değerinin kağıt üzerinde güncellenmesi demek. Kulağa son derece teknik bir detay gibi geliyor, değil mi? Ama işte bu teknik detay uygulamada ciddi bir adalet sorununa yol açıyor.
İşte bu grafik aslında bütün hikayeyi tek bir karede anlatıyor. Mevcut kurallar, varlıkları yani gayrimenkulleri, arsaları çok olan dev şirketlerin daha az vergi ödemesini sağlarken, KOBİ'lerin ve sermayesi daha zayıf olan firmaların vergi yükünü arttırıyor. Yani sistem adeta büyük oyuncuları kolluyor. Ve bu dengesizlik o kadar büyük ki sonuçta sadece küçük işletmeler değil, devletin kendisi de kaybediyor. Toplam kurumlar vergisi gelirleri bütçe hedeflerinin bir hayli altında kalıyor. Hatta analize göre durum o kadar ciddi ki Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz bile bu sistemin bütçe gelirlerini olumsuz etkilediğini kabul etmiş. Ama eleştiriler sadece borç yapılandırması ve enflasyon düzeltmesiyle de sınırlı değil. Hayır, analiz hem iş dünyasının hem de vatandaşların beklediği ama bu torba yasada yer almayan bir dizi başka önemli konuya da dikkat çekiyor. Sadece şu listeye bir göz atın. Ne kadar hayati konuların es geçildiğini görüyorsunuz. Milyonlarca ev sahibini ilgilendiren fahiş emlak vergisi artışlarına bir sınır getirilmesi. Vergi denetimini artık dijital çağa taşıyacak yasal altyapının tamamlanması. Yatırımları canlandıracak şirket birleşmelerinin kolaylaştırılması. Bunların hepsi ekonomiye gerçekten nefes aldıracak yapısal ve önemli adımlardı. Ama hepsi masada kaldı. Peki bütün bunları alt alta koyduğumuzda o nihai soruya geliyoruz. Bu yasa gerçek bir reformu yoksa günü kurtarmak için yapılmış bir yama mı? Analizin vardığı sonuç çok net. Bu teklif, ekonominin uzun vadeli sağlığını düşünen yapısal bir reformdan ziyade, bütçenin acil nakit ihtiyacını karşılamaya odaklanan kısa vadeli bir çözüm. Yani kangren olmuş bir sorunu tedavi etmek yerine üzerine sadece bir yara bandı yapıştırmak gibi. Ve bu söz meselenin tam da özeti aslında. Vergi sistemindeki bu köklü sorunları sürekli ertelemek, halının altına süpürmek sürdürülebilir bir yol değil. Bu yaklaşım ne borcunu ödemek için çırpınan mükellefin, ne ayakta kalmaya çalışan işletmenin, ne de uzun vadede devletin kendisinin derdine derman oluyor. Bu da bizi aslında hepimizi ilgilendiren o son ve en önemli soruya getiriyor. Eğer bu teklif analizde iddia edildiği gibi kaçırılmış bir fırsatsa, o zaman hem ekonomi için sürdürülebilir hem de her bir vatandaş için adil bir vergi sistemini kurmak için gerçekten ne yapılması gerekiyor? İşte asıl cevaplamamız gereken soru bu.